Merhaba arkadaşlar. Bugün 14.09.2025 günlerden cumartesi. Değerli arkadaşlar, ben bu kanalda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu kanalda paylaşımlarım tamamen kendi kişisel paylaşımlarım olup benim risk algımla sizin risk algınız doğru orantılı olmayabilir. Bu nedenle benim paylaşımlarıma dayanarak yatırım yapılmaması gerekir. Hiçbir şekilde Cemal Yıldız YouTube kanalı olarak sorumluluk kabul etmiyorum. Yatırımlarınızdan, karınızdan, zararınızdan sizler sorumlusunuzdur. Bu yüzden kendi araştırmanızı kendiniz yaparak yatırım yapmanız en sağlıklısı olacaktır. Bizleri Cemal Yıldız Borsa Anlatıyor Telegram kanalımız üzerinden ve Temettü 77 Instagram hesabımız üzerinden ve Cemal Yıldız X hesabımız üzerinden <clears throat> takip edebilir, istek, öneri ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, yorum yazarsanız, paylaşımlarımıza destek olursanız çok sevinirim. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Kıymetli arkadaşlar, bu video hiçbir şekilde reklam işbirliği içermemektedir. Midas uygulamasında kripto para yatırımı yaparken en az <coughs> 50 TL olması gerekiyor hesabınızda. 50 TL ve üzeri bakiyelerle yatırım yapabiliyorsunuz. Çünkü Midas uygulaması da komisyon kestiği için sizin bankanızdan para transferi yaparken bankanızda Midas'a para göndermek için komisyon kestiği için bu komisyon oranlarını hesaplayıp 50 TL ve üzeri bakiyelerle işlem yapabiliyorsunuz. Midas uygulamasında ona göre para göndermeniz en sağlıklısı olacaktır. Yani diyelim ki Midas uygulamasına 6 TL attınız. 6 TL gönderdiğiniz bakiye ile ucuz kripto paralardan alım işlemi yapamıyorsunuz. Çünkü Midas'ta işlem yapabilmeniz için en az Midas hesabınızda 50 TL olması gerekiyor Türk lirası bazında baktığımızda. Bu ve bunun gibi bilgilendirici videolardan haberdar olmak adına Cemal Yıldız YouTube kanalına katılmayı, Abone olmayı, destek olmayı ve bildirim zilini açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.